3 günlük bir program hazırladık. Program akışımızda sağlık, güzellik ve eğlence bir arada olacak. Ünlü misafirlerimiz var burada. Çok değerli oyuncu arkadaşlarım var, çok değerli influencer arkadaşlarım var. Biz de benim etkinliğimin amaçlarından biri de farkındalık yaratmak. Bu noktada da tabii ki Happ Health Evde Sağlık Platformu ile beraber ilerledik. Happ Health Evde Sağlık Platformu'nu adaya aldık. Gerçekten de iyi bir fikirmiş çünkü ada koşullarında alerjisi olanlar, çeşitli bir takım rahatsızlıkları olanlara da yerinde müdahale edilmiş oldu. Bu da bizim için çok kıymetli. Sağlık deyince en ince ayrıntıları tek tek planlamak lazım. Bu konuda biraz ayrıntılı bir çalışma sunduk.
Ben burada biraz evde sağlıktan bahsetmek istiyorum. Evde görüntüleme işlemleri yapabiliyoruz. Akciğer filmi, ultrason, EKG, check-up işlemleri evde yapılabiliyor. Laboratuvar işlemleri yapılabiliyor. Yani kapsamlı bir hizmet sunabiliyoruz. Tabii bütün bu hizmetler tecrübeli, sağlık alanında tecrübeli.